Anneciğim çok acıktım. Yemekte ne yiyeceğiz artık hadi.
Ay oğlum dur, merak etme, çok harika yemekler yaptım size. Şimdi babanla birlikte bu harika yemekleri yersiniz.
Oh, ben de kurt gibi acıkmıştım zaten. Ellerine sağlık hayatım.
Açın bakalım kapıyı. Açın diyorum size, açın.
Ay ne oluyor? Efekan aşkım kapıya bakar mısın? Kapı çalıyor.
Hı, ne oluyor ya, kim geldi? Kimseyi de beklemiyorduk ki. Hı, buyurun, kimsiniz? Kime bakmıştınız?
Efekan Bey, maalesef evimizi boşaltmanızı istiyoruz. Kiranızı ödememişsiniz.
Hı, kirayı mı? Eyvah, ben onu unutmuşum.
Babacığım kim gelmiş?
Önemli bir şey değil canım ailem. Siz evde durun, ben hallediyorum.
Aslında önemli bir şey. Evimizi terk etmenizi istiyoruz. Çabuk, hemen şimdi.
Lütfen biraz daha zaman verin. Kirayı ödeyeceğim, yemin ederim.
Daha fazla zamanınız kalmadı. Sizi sokağa atıyorum. Defolun gidin, ne haliniz varsa görün.
Ama biz şimdi sokakta ne yaparız ailemle birlikte? Lütfen biraz daha zaman verin.
Eğer hemen şimdi evimi boşaltmazsanız polis zoruyla zorla attırırım.
Hı, Kerem komiser ne diyor bu adam?
Efekan, adam doğru söylüyor, yapacak bir şey yok, kiranızı ödememişsiniz.
Şimdi kendi isteğinizle mi çıkarsınız yoksa sizi zorla mı attıralım?
Ulan dua et, içeride yeni doğmuş bebeğim var, yoksa ben senin ağzını burnunu kırardım.
Ay inanmıyorum sana Efekan ya. Kirayı ödemedim ve şimdi evsiz mi kaldık?
Aşkım merak etme, halledeceğim.
Ay inanmıyorum sana Efekan. Hiçbir şey halledemezsin sen. Seni terk ediyorum. Ne haliniz varsa görün.
Hı, bebeğim bir dakika, yanlış anladın.
Senden ayrılıyorum ve sizi terk ediyorum. Ne haliniz varsa görün, anladınız mı? Böyle fakir biriyle hayatta sevgili olamam.
<laughs> Şu eziye bak lan, karısı terk etti.
Babacığım annem nereye gitti? Bizi bırakıp gitti.
Evet oğlum, annem bizi bırakıp gitti, terk etti ama merak etme, ben senin yanındayım.
Peki babacığım, aslan babam.
Hadi hadi yeter, sizinle mi uğraşacağız be? Allah Allah, çıkın evimden çıkın, ne haliniz varsa görün.
Yeter be, sen de çok konuştun, ne haliniz varsa görün, çıkıyoruz evinizden, yemedik.
Aferin aferin, defolun gidin şimdi.
Yeter be, çok konuştun sen, kapa artık çeneni.
Bravo baba, bravo.
Aa, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Aa!
Hadi bakalım oğlum, yürü gidiyoruz, daha fazla bu evde kalamayız, yürü hadi. İşte oğlum gel bakalım, yeni evimize de geldik sayılır. Bizim yeni evimiz artık burası, bu çadırda yaşayacağız.
Olsun babacığım, ben seninle her yerde yaşarım.
Biliyorum aslan oğlum, annem bizi terk etti gitti ama biz birbirimize yeteriz.
Babacığım saat geç oldu, hadi gel artık yatalım.
Tamam oğlum, sen orada yat, rahatsız olma, ben bu kütüğün üzerinde uyurum.
İşte işte oradalar, gelin hadi takip edin beni çabuk. Gördünüz mü? Efekan ve çocuğu şuradaki çadırda yaşıyorlar.
Evet, gördüm patron, ne yapacağız şimdi?
Efekan'ı kaçıramadığımıza göre biz de onun bebeğini kaçıracağız. Şu anda tam sırası, ikisi de uyuyor.
Patron ya uyanırsa Efekan, o zaman ne yapacağız?
Merak etmeyin, uyanmayacak. Gizlice alıp gideceğiz.
Tamam patron, ben burada bekliyorum.
Siz etrafı gözetleyin. Ben bebeği alıp geliyorum. Bekleyin beni. Geliyorum. Şuna bak, nasıl da tatlı tatlı uyuyor. Sen uyumaya devam et Efekan. Ben bebeğini kaçırıyorum. <laughs>
Hı, ne oluyor? Sen de kimsin?
Kapa çeneni velet, yoksa baban ölür.
Tamam, babama zarar verme lütfen.
Babana zarar vermemi istemiyorsan çabuk beni takip et.
Hayır ya, nereye gidiyoruz, nereye?
Soru sorma, çabuk peşimden gel, yoksa baban ölür. Sakın sesini çıkartma, yürü dedim sana.
İşte patron bebeği kaçırmayı başardı. Yürüyün hadi gidiyoruz.
Burası da neresi? Ne istiyorsunuz benden? Bırakın beni gideyim.
Kapa çeneni velet, senin baban bizim düşmanımız.
Evet, bu yüzden biz de seni kaçırdık.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Görürsünüz, babam sizi yakalayınca mahvedecek.
İşte o biraz zor. Baban seni burada asla bulamaz. <laughs>
Görürsünüz siz, babam sizi öldürecek, görürsünüz.
Ulan velet, sesin çok çıkmasın, kopartırım kafanı.
Babam sizin kafanızı kopartacak, görürsünüz. Benim babam çok güçlüdür.
Baban güçlü olsaydı seni kaçırmamıza izin vermezdi.
Evet, biz seni kaçırırken baban mışıl mışıl uyuyordu.
Seni kaçırırken babanın ruhu bile duymadı.
Evet, baban seni koruyamadı. Artık bizim çocuğumuzsun.
Hayır, ben sizin çocuğunuz değilim. Ben babamın çocuğuyum.
Göreceğiz bakalım. <laughs>
Sabah olmuş ya. Oğlum uyandın mı? Oğlum. Oğlum cevap versene, uyandın mı? Hı, lan nerede bu çocuk? Hı, lan bebeğim yok. Nerede bu bebek? Nereye kayboldu? Küçücük çocuk olamaz. Allah kahretsin, bebeğimin başına bir şey gelirse bu şehri yakarım lan, anladınız mı? Yakarım. Belki de sabah olunca kalkıp okula gelmiştir, bir kontrol edeyim. İşte açın lan kapıyı.
Oha, çüş, kapıyı kırdı.
Baldi öğretmenim, benim bebeğim bugün okula geldi mi?
Efekan Bey, bebeğiniz çok tembel olduğu için bugün okula gelmedi.
Hı, gelmedi mi? Eyvah, nerede o zaman bu çocuk?
Nerede olacak? Kesin yine spor salonuna gitmiştir. Nereye gidecek başka?
Evet doğru, spor salonuna gitmiş olabilir. Hemen orayı kontrol edeceğim. Sağ olun öğretmenim.
Ulan hayvan, kapıyı da kırdın.
İşte spor salonuna da geldik. Umarım bebeğim buradadır ya, umarım.
Vay vay vay, Efekan hoş geldin. Seni bayağıdır buralarda göremiyorum. Antrenmanları boşladın iyice.
Zengin abi, benim bebeğim bugün buraya geldi mi lütfen söyle.
Hı, bebeğin mi? Hayır gelmedi, hiç görmedim.
Hayır ya, olamaz. Nereye gider Bu bebek? Kesin başına bir iş geldi kesin. Tamamdır zengin abi sağ ol görüşürüz.
Hı, Efekan nereye gidiyorsun? Gel biraz antrenman yapalım.
Evet ufaklık, baban hala seni kurtarmaya gelmedi.
Göreceksiniz, gelecek.
Artık çok geç, vaktin dolmaya başladı. Birazdan bu elimdeki testereyle seni 5 parçaya böleceğim.
Hayır yapamazsın. Babam gelirse öldürür.
Baban çok geç kaldı ufaklık. <laughs>
Evet patron, hadi parçalama işlemine başlayalım.
Çok eğlenceli olacak.
Aynen öyle, gel buraya. <laughs>
Hayır, yardım edin.
Hı, işte bu benim bebeğimin sesi. Bekle oğlum geliyorum.
İşte çok güzel oldu.
Hı, lan işte buldum sizi.
Sonunda gelebildin Efekan.
Evet geldim tabii. Çocuğumu sizin yanınızda bırakacağımı mı sandınız?
Geldin geldin ama biraz geç kaldın.
Evet, işimiz daha yeni bitti.
Hı, hayır olamaz, ne yaptınız bebeğime? Hayır.
Gel de kendi gözlerinle gör. <laughs>
Olamaz olamaz oğlum iyi misin? Hayır hayır.
Yürüyün hadi, gidiyoruz. Buradaki işimiz bitti. <laughs>
Merak etme canım oğlum, seni hastaneye yetiştireceğim. Kurtulacaksın oğlum, kurtulacaksın.
Aa, babacığım ölüyorum ben.
Hayır geç kaldım. Zamanında gelemedim seni kurtarmaya.
Aa, senin bir suçun yok babacığım. Sen bu dünyanın en iyi babasısın.
Seni kurtaracağım oğlum, söz veriyorum. Yürü hastaneye gidiyoruz. Doktor bey lütfen söyleyin, bebeğim yaşayacak mı? Lütfen söyleyin.
Bakın Efekan Bey, size karşı açık konuşacağım. Durumu çok kritik. Bebeğinizi acilen ameliyata almazsak maalesef hayatını kaybedecek.
Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa yapın, ne gerekiyorsa yapın.
Ama bu ameliyat sıradan bir ameliyat değil. Ücreti çok fazla.
Ne gerekiyorsa karşılarım, ne kadar ücreti söyleyin.
Ameliyatın fiyatı tam olarak 100.000 dolar.
İyi de benim o kadar param yok ki.
O zaman ameliyata başlayamayız ve maalesef bebeğiniz ölür.
Hayır buna izin veremem. Tamam siz ameliyata başlayın, ben parayı getiriyorum.
Acele etmeniz lazım. Bir saat içinde parayı getirmezseniz çocuğunuz ölecek.
Merak etmeyin, bir saat sonra o parayla birlikte burada olacağım.
Bir saatte o kadar parayı bulmanız imkansız ama bol şans.
Hayır ben öleceğim. Babamın o parayı bulması imkansız.
<laughs>
Evet ufaklık, baban yarım saat içinde 100.000 dolar getirmezse maalesef öleceksin.
Benim babam çok fakir, o parayı asla bulamaz.
Çok üzgünüm ama benim de elimden bir şey gelmez. Ameliyat için para lazım.
Yani ben şimdi ölecek miyim?
Maalesef ufaklık, bunu söylemek çok zor ama evet, babam parayı getirmezse öleceksin. Ve şimdiden süreniz azaldı. 15 dakikanız kaldı. 15 dakika içinde baban gelmezse öleceksin.
Hayır, ölmek istemiyorum.
Zaman daralıyor. Sadece bir dakikanız kaldı. Bir dakika içinde baban gelmezse ölürsün.
Galiba ölüyorum. Hakkınızı helal edin.
Durun, geldim işte, geldim, yetiştim. İşte geldim, gereken para bu çantaların içinde.
Vay canına Efekan Bey, bir saat içinde hem paraları hem de bu lüks arabayı nereden buldunuz?
Çocuğum için her şeyi yaparım demiştim, hemen ameliyata başlayın.
Yaşasın aslan babam beni kurtarmak için zengin olmuş.